Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Dechatlon işbirliğiyle gerçekleştirdiği Spor Antalya etkinliği, Antalyalıları farklı spor dallarıyla tanıştırırken hafta sonu hoşça vakit geçirmelerini sağladı.
Burada gerçekten şu an bu alanı kurabildiysek e, belediyenin destekleriyle de aslında ilerliyor süreç. Sporu destekleyen bir belediyeyle çalışmak da bizim için çok değerli. O yüzden biz de şirket olarak çok mutluyuz.
İlk defa böyle bir şeye karşılaşıyorum. Çok beğendim, hoşuma gitti.
Çok güzel bir organizasyon. Kızımla birlikte geldik. Paten öğrenmek istiyoruz. Bunun için özel olarak geldik. Çok memnun olduk.
Hem gelip burada ok atabiliyoruz, futbol oynayabiliyoruz, voleybol oynayabiliyoruz. Yani gayet eğlenceli olmuş bence. Bazı yerlerde çok pahalı olabiliyor ve burası ücretsiz olarak şimdi oynayabiliyoruz çok rahat bir şekilde.
Bugün sayesinde tatilim güzel geçiyor. Başkan abi bugün, bugün için çok teşekkürler.
Daha önce bilmediğimiz ve denemediğimiz bir sporu denemek bizim için çok güzel oldu. Çok teşekkürler Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne.
Antalya için çalışıyoruz.